Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İmam Buhari'ye ait El-Edebü'l Müfred eserinde hadislerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. hadisi şerife gelmiş idik. Daha önceki derslerimizi hatırlayacak olursak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin anne ve babaya itaate dair hadislerini okumuş idik. Bugün Bab-ı Ukukil Valideyn, anne ve babaya isyan etmeye dair hadisleri okuyacağız inşallah. 15. hadisteyiz. Bisenedihil muttasile kâle haddesena Müsedded, kâle haddesena Bişr ibnül Mufaddal, kâle haddesena Ceriri, an Abdurrahman ibn Ebi Bekrin, affen, an Abdurrahman ibn Ebi Bekrete, an ebihi, kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle dedi. Size büyük günahların en büyüklerinden bahsedeyim mi? Selasen. Bunu üç kez tekrar etti. Size büyük günahların en büyüklerini anlatayım mı? Size büyük günahların en büyüklerini anlatayım mı? Size büyük günahların en büyüklerini anlatayım mı? Kalu bela ya Resulallah. Sahabeler elbette ya Resulallah, anlat dinleyelim, buyur ya Resulallah dediler. Kale, Hazreti Peygamber şöyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. El işraku billah. En büyük günah nedir? Allah'a şirk koşmak. Allah'tan başkasını ilah kabul etmek. Allah Teala'nın vermiş olduğu tüm nimetlere, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tüm hakikatlere, kainatta görmüş olduğu tüm mucizelere ve Resullerin getirmiş olduğu tüm haberlere rağmen başka ilahları, başka canlıları yahut cansızları ne yapmak? Rab edinmek. Allah Teala'ya ortak koşmak. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Azze ve Celle ne yapıyor? Zengin kişinin misalini veriyor Nahl suresinde kıymetli kardeşlerim. Ve diyor ki sizler kendi zenginliğinize insanları bile ortak koşmazken, yani sen zenginsin, etrafındakilere bir kuruş dahi para vermezken, biri gelip dese ki bir köle, bir fakir, gel beraber ortak olalım, malının yarısını bana ver dese, bunu siz asla kabul etmez iken nasıl oluyor da Allah'ın yarattıklarını Allah'a denk tutuyorsunuz? Diyorsunuz ki filanca İsa ibn Meryem Allah Teala'nın ortağıdır, o da ilahtır diyorsunuz. Yahut da nasıl diyorsunuz ki Uzeyr İbnullah.
Uzeyr Allah'ın oğludur diyorsunuz. Yahut da elinizde bir taş yapıyorsunuz. Şu duvardan hiçbir farkı yok. Beton yani. Diyorsunuz ki bu da ilahtır. Yahut da bir şey yapıyorsunuz çamurdan, ayakta duramıyor. Yağmur yağsa eriyor. Diyorsunuz ki bu da ilahtır. Ne yapıyor? Görevi ne peki? Yağmur yağdırıyor. Islanıyor, eriyor ama yağmur yağdırıyor aynı zamanda. Başka birine gidiyorsun. Taştan yapmış, camdan yapmış, demirden yapmış. Neyse bu nedir? İşte bu doğurganlık sağlıyor. Doğurganlık tanrısı. Bu bereket tanrısı. Bu yağmurların tanrısı. Bu savaşların tanrısı. Bu barışların tanrısı. Evet. Kendine hayır olmayan, duymayan, işitmeyen, başlarına gelen bir belayı def edemeyen bu aciz, bu zavallıları Allahu Teala'nın ortağı kabul etmek. İşte en büyük günah budur. Allah Teala'ya karşı nimetleri ihsan eden, her türlü azamet ve ceberutun sahibi olan Allah'a karşı bundan daha büyük bir cerim olabilir mi? İnkar. Yani inkar büyük bir günahtır. Ama inkarın da yanında adam inkar etmekle kalmıyor ve acizleri onun ortağı olduğunu söylüyor. Haşa, bu ne demektir? Allah Teala'ya hakaret ediyor yani. Tamam mı kıymetli kardeşler? Bu Allah Teala Azze ve Celle'ye hakarettir. Kendinden aşağıları ona denk tutmak hakarettir. Bir evin babasını düşünün, bir evin reisini düşünün ya da bir ülkenin devlet başkanını düşünün. Kendinden aşağı bir alt konumundaki kişiye dahi denk tutmayı istemezler. Değil mi? Nasıl olur da ben cumhurbaşkanıyım, benimle şunu nasıl denk tutarsın der sana. Yahut da ağadır, benimle şulanca köylüyü nasıl denk tutarsın der. Yahut da evin babasıdır, ona çocuğa davrandığın gibi davransan yahut da başka birine davrandığın gibi davransan der ki bu evin reisi benim, benim dediğim olacak der. Peki siz böyle iken veyahut da öğretmenden düşünelim sınıfta. Yahut da iş yerindeki patrondan düşünelim. Yahut da çiftçideki, tarladaki çiftçilerin başındaki ağadan, reislerinden düşünelim. Yani gözümüzü nereye çevirirsek çevirelim bir düzen var, bir alt üst ilişkisi var. Hayatın her alanında var bu. Hayvanlar arasında da var, insanlar arasında da var, sosyal hayatta da var, iş hayatında da var, her yerde var. Bunu hep görüyoruz. Bu sıralamada hiç kimse kendisinin bir altındakiyle dahi aynı türde olmalarına rağmen aralarında hiçbir üstünlük, yaratılış açısından hiçbir fazilet olmamasına rağmen sadece makamı yahut vazifesi daha düşük olduğu için diğeriyle denk tutulmayı istemiyor. Denk tutulduğunda kendisini ayıp edinmiş, hakarete uğramış hissediyor. Hal böyleyken Allah Teala Azze ve Celle'ye karşı bu cerime, bu suç, bu kabahat nasıl işlenebilir? İşte bu yüzden günahların en büyüğü nedir? Allah'a şirk koşmak. Sonra hemen peşine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ukukul valideyn. Anne ve babaya isyan etmek.
Evet, en büyük günahların ikincisi anne ve babaya isyan etmek. Ukuk nedir? Yani onların emirlerini tutmamak ve onlara karşı gelmek. Peki hangi hususlarda? Dinin yasaklamadığı hususlarda. Eğer Kur'an-ı Kerim'de yahut da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde şunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın şeklinde bir emir görmüş isek, buraya anne ve babanın müdahale etme hakkı yoktur. Anne ve baba bunların zıttına bir şey isteyemez. Rabbe isyan edilmesi gereken bir yer varsa o zaman burada kula itaat edilmez. Yani ben bir kulun, herhangi bir kulun hiç fark etmez, dediğini yaptığımda Rabbime karşı itaatsizlik yapmışsam, Rabbimin emirlerini çiğnemiş olacak isem, karşımdaki kulun makamı ve kıymetinin hiçbir önemi yoktur. Böyle olan konular dışında bir mümin erkek ya da bir mümin hanımefendi anne ve babasına her şartta itaat etmek zorundadır. Anne ve babasının tüm emirlerini tutmak zorundadır kıymetli kardeşlerim. İşte anne ve babasının bu emirlerini tutmayan, anne ve babasının beklentilerini yerine getirmeyen, onlara karşı gelen, hatta bunun dozunu artıran bunlar nedir? Aktır işte. Anne ve babaya asi kişiler. Anne ve babaya isyan edenler. Kıymetli kardeşler. Tabi bunun dereceleri var. Yani her reddetme aynı günaha sebep olmuyor. Ama bilmemiz gerekiyor ki anne ve babanın emirlerini tutmamanın hepsi günahtır, vebaldir. Hepsi derece derecedir. Şiddeti, bu inkarın, bu akın, bu hukukun derecesi arttıkça bu günahın, bu cerimenin derecesi de ona göre artıyor. Sonra Resulullah bunları ayaktayken söyledi ve celese ve kâne müttekien. Sonra oturdu ve müttekiydi. Yani şöyle hafif bir yanına eğildi. En yanına yaslanarak buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem Ela ve kavluzzur. Üçüncü olarak da işte bir de ne var? Yalan söylemek. Yalan söylemek. Yalan söylemek. Evet. Ma zâle yükerriruha hatta kultu leytehu seket. Bunu nakleden sahabi radıyallahu anh ne diyor? Resulullah bunu o kadar çok tekrar etti ki, o kadar peş peşe söyledi ki artık ben dedim ki içimden keşke Resulullah sussa. Tabi bıkmak manasında değil. Yani o kadar ona ağır geldi ki, o kadar üzüldü, o kadar zoruna gitti nefsinin. Çünkü sürekli yalan söylemek, yalan şahitlikte bulunmak. Resulullah bunu o kadar şiddetle tekrar etti ki sahabeye ağır geldi yani. Bıkma manasında, artık susa da kafamızı dinlesek manasında değil, haşa. Tamam.
Bu tenbihin şiddetinden dolayı kendinde oluşan hüzün, burukluk hissi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık biraz sussa çünkü biz dayanamıyoruz artık. Bu emir bize çok ağır geliyor, çok üzülüyoruz, içimiz paramparça oldu manasındadır. Tamam? Yoksa sahabenin radıyallahu anhum ecmain hiçbir şekilde artık da biz de işimize baksak demesi mümkün değildir. Resulullah'ın zamanında yahut da Resulullah'tan sonra bugün dahi birisi Hazreti Peygamber'in sözlerine karşı böyle bir tavır benimserse bu kişi kafir olur, dinden çıkar kıymetli kardeşlerim. İşte bu yüzden sahabenin böyle bir tavra girmesi mümkün değildir. Yani hadisin lafzını, rivayetin kelimesini olduğu gibi, sözlükteki gibi anlamıyoruz. Tamam. Uygun bir şekilde yorumlamamız gerekiyor. 16. hadis-i şerifteyiz. Kâle haddesena Muhammed ibn Sellam. Kâle akhbarana Cerir an Abdülmelik ibn Umeyr an Verradin katibin Mughire bin Şube kâle. Mughire bin Şube'nin katibi, yani ne diyelim özel kalemi. Şöyle dedi. Ketebe Muaviyetu ilel Mughire. Muaviye radıyallahu anh, Mughire radıyallahu anh'a ne yaptı? Bir mektup gönderdi. Dedi ki Üktüb, bu mektubunda şöyle diyordu. Üktüb ileyye bima semite min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'den öğrenmiş olduğun tüm hadisleri bana yazıp yolla dedi. Kim? Muaviye radıyallahu anh. Kale Verradun. Katibi yani özel kalemi diyor ki fe emla aleyh. Mughire bana yazdırmaya başladı. Ben de yazıyorum. Ve ketebtü biyedeyye. İşte bu ellerimle şunları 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 yazdım. Neler yazdım? Enni semituhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Yani bu Mughire'nin sözü. Ben Mughire'nin şöyle dediğini yazdım. Ne dedi? Enni semituhu. Ben Hazreti Nebi'den duydum ki yenha an kesreti sual. Hazreti Nebi çokça soru sormaktan nehyederdi. Sürekli her şeyi sormaktan nehyederdi. Bu niye böyle oldu ya Resulallah? Bu nedir ya Resulallah? Şunu nasıl yapmamız gerekiyor ya Resulallah? Şunu yapalım mı? Bunu yapmayalım mı? Allah Teala bunu niye emretti? Bunun hikmeti nedir? Bunun sebebi nedir? Gibi pek çok şeyleri sormaktan nehyetti sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü başka bir hadis-i şeriflerinde sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim ne buyurdular? Yahudileri çok soru sormaları helak etti. Peki hatırlayın, Yahudilerin başına ne gelmişti? Kur'an-ı Kerim'in 2. suresi, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Bu Bakara ne demek? İnek demek normalde. Peki neden inek ismini aldı? Çünkü Allah Teala Azze ve Celle Yahudilerden bir inek yapmış oldukları günah karşılığında bir inek kurban etmelerini istemişti. Yapmaları gereken şey çok basitti. Gideceklerdi. Buldukları ilk ineği keseceklerdi. Ancak öyle yapmadılar. Sordular. Ya Rabbi, inek derken neyi kastettin? Allah Teala başka bir ayet gönderdi. Sonra tekrar Musa Aleyhisselam dediler ki ya Musa, biz bunu anlayamadık. Rengi nasıl olsun? Allah Teala rengini ifade etti. Fiziksel özelliklerini ifade etti. Sordular da sordular, sordular da sordular. Artık bulunması daha zor bir ineğe dönüştü. Herhangi bir inek yeterliyken artık hiç çift koşulmamış, hiç üzerine binilmemiş, eti dolgun, sarı renkli, bakanlara göz zevki verecek bir inek bulmaları gerekti. Çok zorlandılar. Sadece tek bir tane olan bir inekti. Kendi köylerinde bir adam da vardı. Onu da almak için çok uğraştılar. Çok paralar verdiler adama. Evet, işte bu çok soru sormalarından dolayı helak oldular. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ashabına her şeyi sormamalarını tavsiye ediyor. Ya Resulallah, bunun hikmeti nedir? Ya Resulallah, Allah Teala bunu niye emretti? Yahut da ya Resulallah, bu farz mıdır? Ya Resulallah, şunu yapalım mı? Şunu yapmayalım mı? Gibi olur olmadık her şeyi sormayın buyurdu. Neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendince fetva veremez kıymetli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini ele alırken ikiye ayırıyoruz aslında biz. Resulullah'ın bize öğretmiş olduğu hükümleri ikiye ayırıyoruz. Vahiy metlu ve gayri metlu şeklinde. Vahiy metlu nedir? Mushaf-ı Şerif'te kıymetli kardeşlerim, Mushaf'ın içinde Resulullah'ın Cibril'den aldığı ve ayet olarak zapt ettirdiği, sahabeye ayet olarak ezberlettiği şeyler, bunlara vahiy metlu diyoruz. Bir de vahiy gayri metlu var. Yine Cibril geliyor, yine Allah Teala'dan emirler getiriyor ama bu sefer emirlerin mahiyeti Kur'an'da yer alması için değil. Ayet olarak yazılacak bir şekilde gelmiyor ama yine amel edilecek bir şekilde geliyor. Peki bunun sebebi nedir? Hikmeti nedir? Hikmeti asli Allah Teala bilir. Buradaki illeti Allah Teala bilir. Yani Cibril iki tane haber getirdi. Altın gümüşü de haram kıldı, içkiyi de haram kıldı. Biri neden Kur'an'da var, biri neden yok. Bu Allah Teala'nın aslen muradını bileceği bir şeydir kıymetli kardeşlerim. Ancak burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Resulullah nübüvvet, risalet görevi boyunca 23 sene boyunca Cibril'den sürekli emirler aldı. Namazı Cibril'den öğrendi. Abdesti Cibril'den öğrendi. Haccı Cibril'den öğrendi. Zekatı Cibril'den öğrendi. Sonra misvak kullanmayı Cibril'den öğrendi. Evlilikle alakalı meseleleri Cibril'den öğrendi. Kıyafeti Cibril'den öğrendi. Cibril'in getirdiği her şeyi Kur'an-ı Kerim'e yazılacak olsaydı eğer sallallahu aleyhi ve sellem, evet Allah Teala hepsinin Kur'an'a girmesini murad etseydi Kur'an-ı Kerim böyle değil şöyle bir kitap olurdu. Bu da amel etmesi zor bir hale dönüşürdü. Hadis külliyatlarına baktığımızda bazen bakıyoruz Müsned Ahmet 5-6 cilt, Abdurrezzak Musannefi, İbn Ebi Şeybe'nin Musannefi 10 cilt, 15 cilt, Taberani'nin Mucemi 20 cilt, uzun uzun raf dolusu kitaplar. Sadece bir alimin yazmış olduğu hadise dair eserler. Kur'an'da böyle olurdu. Bu da ne yapar? Amel etmeyi, baştan sona okumayı imkansız hale getirirdi diyebiliriz. İşte Cibril geliyor ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor. Şimdi sahabe geldiğinde ise Hazreti Peygamber kafasından içtihat etmiyor. Kafasından fetva vermiyor. Kıyas etmiyor hiçbir şeyi bilse bile sallallahu aleyhi ve sellem. Bir şey sorulduğunda eğer zaten Kur'an'da yahut da Cibril'in önceki öğretilerinde var ise diyor ki şöyle yapacaksın. Ama hiç daha önce geçmemiş bir mesele sorulduysa susuyor sallallahu aleyhi ve sellem ve diyor ki bekleyelim bakalım. Cibril gelip bana bir haber getirirse ben de size söylerim. Yani işte bu yüzden buyuruyor her şeyi sormayın. Neden? Çünkü siz soracaksınız, ona göre hüküm gelecek. Belki Allah Teala bunu farz kılacak. Belki Allah Teala bunu vacip kılacak. Belki bugün yaptığınız bir şeyi sordunuz diye Allah Teala yasaklayacak. O yüzden sürekli sorup mükellefiyetinizi artırmayın. Görevlerinizi, emir ve yasaklarınızı çoğaltmayın babında sürekli sormakta ne yapıyordu sallallahu aleyhi ve sellem? Yasaklıyordu. Ve idaatil mal. Başka? Malın zayi edilmesi. Malın olmaması gereken bir şekilde kullanılması. Evet, bir şeyi gayri mevzisine, olmaması gereken bir şeye bir yere koymak zulümdür. Yani ilgiyi başkasına göstermek mesela, hak etmeyene göstermek zulümdür. Parayı hak etmediği bir yere harcamak zulümdür. Eşyayı hak etmediği bir şekilde kullanmak zulümdür. Bir mekana hak etmeyen birisini getirmek zulümdür. Malı da olmayan, uygun olmayan, onun için yaratılmadığı surette tasarruf etmek nedir? Onu zayi etmektir, zulmetmektir. Resulullah bundan da yasakladı. Başka? Ve an kıyle ve kal. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıylu kalden, yani o bunu demiş, bu bunu demiş. Onun ve bunun laflarıyla hareket etmekten nehyetti sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kulaktan duyma bilgilerle, kesin olmayan bilgilerle hareket etmekten yasakladı sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Çünkü ondan duymuyorsun, ondan bir başkası tarikiyle duyuyorsun. İkinci kişi olarak, arada üçüncü kişi olarak bu rivayetler, bu sözler, bu olaylar sana aktarılıyor. Sen de onlara göre kişiler hakkında zan oluşturuyorsun. Sen de onlara göre kişiler hakkında bir girişimde bulunuyorsun ve büyük ihtimal ne yapıyorsun? Hata ediyorsun, yanılıyorsun. Kıyıl ve kal olduğu için. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyıl kalden de bizleri nehyederdi diyor. Kim? Mughire bin Şube radıyallahu anh. Kime? Muaviye radıyallahu anha. Kıymetli kardeşlerim.
Bugünkü dersimizde iki hadis görmüş olduk. 15 ve 16. hadisler. Anne ve babaya itaatsizliğe dair başlık altında İmam Buhari'nin serdetmiş olduğu iki hadisi burada inceledik. Bundan sonra babu la'nillahi men la'ne valideyhi. Allah Teala'nın anne ve babasına lanet edene lanet etmesi dair bir hadisten bahsedeceğiz. Ve yine anne ve babaya dair rivayetleri okumaya diğer dersimizde devam edeceğiz inşallah. Nereden itibaren? 17. hadis-i şeriften itibaren. Kıymetli kardeşlerim, dersimizi burada sonlandıralım. Okuduklarımla amel etmeyi, önce Allah Teala'nın bunların tesirini kendi nefsimde halk etmesini, daha sonra sizlerin ve diğer Müslüman kardeşlerimizin de hayatlarında yeni bir çizgi açması, yapamadıklarımızı düzelterek bizlere Resulullah'ın sünnetiyle yeniden hayat vermesini temenni ederek sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.